Herkese selam, yeni haftaya merhaba diyeceğiz. İsrail-İran arasındaki çatışmalar tüm hızıyla sürüyor ve görünen o ki bu savaş bir süre daha devam edecek. Ee, herhangi bir barış görüşmesi şu anda yakın tarihte öngörülmüyor. Dolayısıyla borsa negatif etkilenecektir bu durumdan. Ama e, ne olacak? Her dönemin, her şartın kendine göre pozitif ayrışan hisseler oluyor. Nasıl ki faiz artırım süreci endeksi genel olarak negatif etkiliyor ama bazı hisseleri pozitif etkiliyordu. İşte sigorta hisseleri gibi, factoring hisseleri gibi. Şimdi aynı şekilde savaş ortamının da pozitif etkilediği hisseler var. Bunların başında savunma hisseleri geliyor. E, katıldaki arkadaşlar biliyor. Geçtiğimiz hafta takip listesine ben de bir tane savunma hissesi ekledim. Çünkü bu savaşın bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Hatta devam etmese dahi önemli bir süre savunma hisseleri popülerliğini koruyacaktır. Çünkü ülkeler savunmalarına büyük bütçeler ayıracaklar. Dolayısıyla bu videomuzda Borsa İstanbul'da işlem gören savunma hisselerine projeksiyonumuzu tutmaya çalıştık. Hangi savunma hissesi kârda, hangisi zararda, hangisi şu anda pozitif ayrışıyor, negatif ayrışıyor, grafiksel olarak hangisi ne durumda, bunları tek tek inceledik. yedi tane hisse senedimiz var, savunma hissesi. Bunları tek tek inceliyoruz bu videomuzda. Ee, arkadaşlar bunun incelemesine geçeceğiz. Ge- geçmeden önce size Investing'den bahsetmek istiyorum. Çünkü Investing büyük bir indirim yapıyor arkadaşlar. on yedi on dokuz Haziran tarihleri arasında kırk sekiz saat sürecek bir indirim var. Yani haftaya salı, çarşamba, perşembe günü arkadaşlar yüzde ellilik Investing'in kendi indirimi var. Benim linkimden de girerseniz yüzde on beşlikte ayrıyeten bir indirim oluyor. Dolayısıyla yüzde altmış beşlik büyük bir indirim olacak on yedi on dokuz Haziran tarihlerinde salı, çarşamba, perşembe günü arkadaşlar. Ee, önümüzdeki hafta şöyle mesela Investing'de neler var diye baktığımız zaman Investing'e mesela Aselsan hissesine e, tıklıyoruz arkadaşlar. Aselsan hissesinde e, bir defa e, sağlığının, skor sağlığının çok iyi olduğunu gösteriyor. Yani bir, e, finansal açıdan, bir de teknik açıdan da pozitifte olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Adil değerinin biraz üzerinde işlem gördüğünü de e, söylüyor. E, InvestingPRO adil değerine göre biraz e, yukarıda işlem görüyor diyor. Çünkü e, biliyorsunuz Trump'ın Avrupa'nın e, artık NATO'dan çekileceği tehdidinden sonra Avrupa silahlanmaya bütçelerini artırdı. Dolayısıyla Avrupa'daki bütün savunma hisseleri gibi Aselsan'da pozitif ayrıştı arkadaşlar. Burada yapay zekaya soruyoruz. Aselsan yükseliyor mu yoksa düşüyor mu diye. O da bize hızlı bir analiz yapıyor. Yapay zeka saniyeler içerisinde arkadaşlar bir fotoğraf önümüze koyuyor. Hiçbir şekilde bir hisse için Ahmet'e Mehmet'e sormaya gerek yok. E, makine öğrenmesi size objektif bir şekilde insan duygularını da karıştırmadan hisse senedinin seceresini bu şekilde önünüze koyuyor arkadaşlar. Şimdi ayrıyeten burada Pro bölümüne girdiğiniz zaman birçok sekmenin olduğunu göreceksiniz. Burada BIST yüzü geride bırakın enflasyonu yenin sekmeleri var. Bunlar direkt yapay zekanın seçtiği hisseleri görüyoruz. Onun dışında da takip listesi var. Fikirler bölümünde Warren Buffett'tan Bill Gates'e A B D'deki bütün ünlü yatırım kuruluşlarının hangi hisseleri aldığını görüyoruz. Görüntüleyici bölümünde özel formüller var. Bunlarla birlikte bize hisse seçimi yapıyor. Veri keşfinde hisselerle ilgili bütün veriler var. Grafik bölümünde ise her şeyin grafiğini çiziyor. Warren A I bölümüne de neyi sorarsanız size cevap veriyor. Bu Warren A I e, borsaya has yapay zekadır arkadaşlar. Investing'in geliştirmiş olduğu, benim severek kullandığım bir program olduğu için size gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz savunma hisselerimize. Savunma hisselerimiz ne durumda? Artan jeopolitik risklerden dolayı bu videomuzda savunma hisselerine bir bakış atıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi tane savunma hissemiz bulunuyor. Tabii ki bunlardan bazıları sadece yazılımcı, bazıları ise hem üretime katılıyor, bazıları e, savunma aracı imal ediyor. Burada katmerciler, otokar, savunma aracı imal ediyor. E, onun dışında e, S D T R, Onur e, ve Altınay'da hem yazılım e, var. Özellikle Altınay'da yazılım dışında üretim de yapılıyor ve Aselsan bizim milli e, şirketimiz arkadaşlar. Burada hem silah, her çeşit silah üretimi de yapılıyor biliyorsunuz. Şimdi genel olarak baktığımız zaman hisse senetlerine, tabii ki savaş ortamına girdik. Hangisi daha iyi performans sergilemiş diye baktığım zaman haftalık bazda S D T R'nin en fazla öne çıktığını görüyoruz. yüzde dokuzluk bir getirisi olmuş. İkinci sırada Altınay'ın yüzde sekizlik bir getirisi olmuş. Ee, ama istikrarlı olarak yükselen hangisi derseniz Aselsan'ın hem haftalık bazda hem aylık bazda sürekli bir yükselen çıtası olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki kazandırmayan, hatta kaybettirenler de var. Papil'in haftalıkta yüzde on iki kaybettirdiğini, katmercilerin yüzde altı, Otokar'ın yüzde beş kaybettirdiğini görüyoruz. Şimdi bu Otokar'la katmerciler otomotiv de üretiyor. Savunma sanayiye yönelik otomotivler üretiyor. Bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Hisselerin detaylarına baktığımız zaman Altınay'a bir bakalım. Altınay'ın önce karnesine bir bakalım. Karnesinde büyümesinin biraz zayıf olduğunu, karlılığının nötr olduğunu, borçluluğunun iyi olduğunu görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman Altınay'da bireysel yatırımcının satmakta olduğunu, kurumsal yatırımcının ise almakta olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla takas analizi pozitiftir bana göre bu hisse senedinin arkadaşlar. Hisse senedine genel olarak şöyle grafiğine bakarsak A L T N'ye baktığımız zaman şu şekilde e, yeni halka arz arkadaşlar. İlk defa e, otuz sekiz lirada tavan olmuş. İlk bu şekilde çıkmış arkadaşlar ilk tavanını ve sonra yüz otuz üç lirayı görmüş arkadaşlar bu hisse senedi. Büyük bir düzeltme yaşamış. altmış yedi liraya düşmüş, tepki göstermiş, yüz liraya düşmüş, aşağı gelmiş. Yine altmış sekiz liradan tepki göstermiş. Şimdi seksen sekiz lira seviyesinde bu hisse senedi. Burada R S I'nin aşırı satım bölgesine girdikten sonra e, satış yediğini görüyoruz. Tekrar aşırı e, pardon aşırı alım bölgesine girdikten sonra satış yemiş. Tekrar aşırı satım bölgesine girince de şurada şu tarihte tekrar alıma geçilmiş. Fakat en son son iki kırmızı mum yaptığını görüyoruz. Çünkü aşırı alım bölgesine yaklaşmış bu hisse senedi. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman F K'sının kırk bir olduğunu görüyoruz. Fiyat kazanç oranı biraz fazla. Ödenmiş sermaye üç yüz elli beş milyon. Düşük bir ödenmiş sermayeye sahip. Piyasa değeri de on dokuz milyar. Yine fazla bir piyasa değeri olan bir hisse senedi değil. Defter değeri on altı lira. Defter değerinden işlem görüyor bu hisse senedi. Net karı altmış iki milyon net karı var. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer e, ikinci hisse senedi Aselsan'a. Aselsan'a baktığımız zaman karnesine Aselsan'ın karlılığının ve büyümesinin ve borçluluğunun stabil olduğunu görüyoruz. Normal seyirde devam ettiğini görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman Aselsan'ın bireysel yatırımcının sattığını, Aselsan'ı kurumsal yatırımcının aldığını görüyoruz. Yine Aselsan'da da takas analizi pozitif bir hisse senedidir arkadaşlar. Hisse senedinin grafiğine şu şekilde bir bakalım arkadaşlar. Aselsan hissesinin grafiğine baktığımız zaman burada hisse senedi en son yüz elli sekiz lirada görmüş. Ondan sonra bir düzeltme hareketine girişmiş arkadaşlar. R S I e, aşırı satım bölgesine girmemiş ama orta çizginin altına sarkmış. Şunun üst tarafında bulunursa pozitif de kabul ediliyor. Yani şu e, bir defa Aselsan bir defa E, yirmi bir on iki bin yirmi dört tarihinde şu R S I üst bölgeye geçmiş. Ondan sonra da sürekli R S I üst bölgede devam ediyor. Yani şu tarihten itibaren yükselen bir grafik içerisinde. Yani şu beyaz çizginin altına sarkmadığı müddetçe Aselsan'da pozitif hareketler beklenebilir teknik olarak arkadaşlar. Şimdi en sonunda Cuma günü bir satış yemiş Aselsan. Tabii ki burada e, savaş çıkacağı bekleniyordu. E, bundan dolayı bir alım olmuş öncesinde. Bu beklenti de bittiği için burada bir satış yemiş yediğini düşünüyorum. Ödenmiş sermayesi dört nokta beş milyar, gayet fazla bir ödenmiş sermayeye sahip. Piyasa değeri de dört yüz altmış beş milyarlık büyük bir piyasa değerine sahip. Yani Aselsan'ı buradan kaldırabilmek için büyük alımlar olması gerekiyor. Bunun da altını çiziyorum. Defter değeri otuz dört lira. E, net karda iki nokta iki milyarlık bir net kar açıklamış. altı yüz kırk beş milyarlık piyasa değerine iki nokta iki milyarlık net kar açıklamış Aselsan. Tabii ki buradaki yükselişinin ana sebebi başta Trump'ın NATO'dan çekiliyorum tehdidi üzerine Avrupa'nın silahlanması haberi. Bununla birlikte bütün Avrupa'daki savunma hisselerinde olduğu gibi Aselsan'da pozitif hareketler gözledik arkadaşlar. Şimdi Aselsan'dan sonra geçiyoruz katmercilere. Katmerciler e, söylediğim gibi savunma otomotivi diyebileceğimiz bir alanda faaliyet gösteriyor. Hisse senedinin bireysel yatırımcının e, alım yaptığını, kurumsal yatırımcının satış yaptığını görüyorsunuz. Dikkat ediyor musunuz? Yani işe, işte aslında son noktayı takas analizi koyuyor. Eğer bireysel yatırımcı alımda, kurumsal satıştaysa o hisse senedi yükselmiyor arkadaşlar. Bu bu kadar basit aslında. E, borçluluğuna baktığımız zaman e, borcunun biraz olduğunu ama çok olmadığını, büyümesinin çok iyi olduğunu, karlılığının fena olmadığını görüyoruz. Aslında rasyolara bakımdan katmerciler çok kötü durumda değil. Ama e, burada birebir savunma hissesi midir? Tabii ki savunma araçları üretiyor arkadaşlar. Onu da biliyoruz. Şimdi Katmer'in e, grafiğine bakalım arkadaşlar. Grafiğine bakalım. Şöyle grafiğine baktığımız zaman hissenin bir defa iki bin yirmi dört sekizinci ayda zirve yapmış. E, zirvesi iki lira doksan bir kuruş zirve yapmış. Oradan aşağı gelmiş arkadaşlar bir lira kırk dört kuruşa ve buradan da yoluna devam ediyor. Uzun sürede yatayda devam ediyor. Burada bir kanal içerisinde üst bandı bir doksan üç, aşağısı bir kırk üç arasında devam eden bir grafikte hareket ediyor. Son dönemlerde de R S I'nin üst bandına ne zaman çıkmış? Şu şekilde baktığımız zaman sıfır beş sıfır sekizde, yani beşinci ayın sekizinde R S I üst bandına çıkmış ve en son yediye satışta da alt banda gelmiş ama buradan tekrar tepki verebilir. Daha önce bunu bu şekilde yapmış arkadaşlar. Detaylarına baktığım zaman katmercilerin bir defa ödenmiş sermayesinin iki nokta bir milyar olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri üç nokta altı milyar, net karı üç yüz elli milyon, yani piyasa üç nokta altı milyarlık piyasa değerine karşı üç yüz elli milyonluk net kar açıklamış. Bu piyasa değerine karşılık bu net kar aslında iyi bir net kardır. Fena değil arkadaşlar. Yani ödenmiş sermayesine baktığımız zaman altı nokta öz e, sermayesi altı nokta üç milyarlık öz sermayesi var. Yani piyasa değeri üç nokta altı milyar. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Siz bu hisse senedini piyasadan hepsini ben alayım deseniz üç nokta altı milyara alıyorsunuz ama hissenin asıl öz sermayesi altı nokta üç milyar. Yani neredeyse iki katı bir öz sermayesi var. Bütün malı, mülkü, know-how'ı, işte her şeyiyle birlikte altı nokta üç milyarlık bir öz sermayesi var. Bu da hissenin aslında çok ucuz olduğunu gösteriyor. Defter değeri iki nokta dokuz. Yani bu hisse kapısına kilit vursa şu anda yasal olarak dese ki ben borsadan çıkmak istiyorum kardeşim dese yatırımcısına dağıtması gereken bir lota karşılık para iki nokta dokuz liradır arkadaşlar. Şu anda bir nokta altmış sekizden işlem görüyor e, bu hisse senedi. E, dolayısıyla ben e, burada sadece araç ürettiği için, hani itfaiye aracı da üretiyor. Birebir de savunma hissesi değil, araç üretiyor diye burada katmercilerin çok e, tercih edilmediğini görüyorum kurumsal yatırımcı tarafından. Buna karşılık aslında hisse ucuz kalmış bir hissedir bana göre. Fakat şu da bir gerçek ki hissenin ne kadar ucuz olursa olsun alıcısı yoksa, özellikle güçlü alıcıları yoksa hisse senedi pozitif olmuyor maalesef. Bu da bir gerçek. Şimdi arkadaşlar katmercilerden sonra geçelim Onur'a. Onur'a baktığımız zaman e, karnesine önce bir bakalım. Onur'un büyümesinde bir sıkıntı var. Büyümesi zayıf, borçluluğu fena değil, karlılığı da nötr durumda. Takas analizine baktığımız zaman Onur'da e, bireysel yatırımcının stabil, yatay olduğunu, kurumsal yatırımcının da yatay olduğunu görüyoruz. Yani Onur'da bireysel alıyor ya da kurumsal alıyor diyemiyoruz. Şimdi hisse senedinin grafiğine şöyle bir bakalım arkadaşlar. O N R Y T hisse senedinin grafik incelemesini yapalım. Hisse senedi yine yeni halka arz. Burada aşağıda altmış elli sekiz lirada, yukarıda yetmiş lira yetmiş bir lira arasındaki bir bantta hareket ediyor. Ne zamandan beri? Son altı aydan beri bu bant içerisinde hareket ediyor ve kendisini şuradaki R S I'nin üst bandı, yani artık yükselme bandına atmaya çalışıyor. Burada hisse senedi yetmiş iki lira seviyesini kırarsa artık yeni bir kanala girdiğini söyleyebiliriz teknik anlamda.
Ödenmiş sermayesi altmış iki milyar. E, bu hisse senedin piyasa değeri dört milyar. Net karı e, dokuz milyonluk net karı var. Yani piyasa değeri dört milyar. Elde ettiği e, kar dokuz milyar. Biraz önce katmercileri hatırlayın. üç milyara arkadaşlar üç yüz elli milyonluk net kar açıklamıştı katmerciler. E, şimdi F K oranında çıkmamış. E, bu en son bilançosunda zarar açıkladığı için herhalde e, çıkmamış olabilir. F K oranının çıkmamış olması da ayrıca bir sıkıntı. Onu da ifade edeyim arkadaşlar. Onur yatırımda bu şekilde. Şimdi geçelim diğer hisse e, senedine arkadaşlar. Diğer hisse senedi Otokar. Bu da sadece e, tabii ki askeri araç imal etmiyor. Başka araçlar da imal ediyor. Karnesine baktığımız zaman e, karlılığının ve büyümesinin ve borçluluğunun stabil olduğunu görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman takasta e, bireysel yatırımcının şöyle bir artırmış, ondan sonra yatay e, gidiyor. Kurumsal yatırımcı da azaltmış. Yani burada bir bireysel e, almış, kurumsal satmış fotoğrafı var aslında. Bu da hisse senedinde negatif etki etmiş arkadaşlar. Hiç şaşmıyor yani bu takas analizi hiç şaşmıyor, görüyorsunuz. Otokar'a baktığımız zaman arkadaşlar şöyle grafiğine bakalım. Grafiğine baktığımız zaman burada bir defa R S I'nin bu beyaz çizginin altında hareket ettiği için şu anda negatif bölgede olduğunu görüyoruz ve şu anda direncine yakın. üç yüz altmış dört lirada bu hisse senedinin direnci var arkadaşlar. Buraya gelirse R S I aşırı satım bölgesine geldiği için tekrar yukarı yönlü tepki verebilir. E, hisse senedi bu şekilde, e, grafiği bu şekilde. Bunun detaylarına baktığımız zaman F K'sı çıkmamış arkadaşlar. Nette zararda hisse senedi bu sebepten dolayı çıkmamış. Demek ki satışının da sebebi, satış yemesinin sebebi de bu. Ödenmiş sermayesi yüz yirmi milyon, piyasa değeri kırk beş milyar piyasa değeri var. kırk beş milyarlık piyasa değerine karşılık dört yüz altmış üç milyarlık zarar açıklamış bir hisse senedi bu. Yani katmercilerle kıyaslayın arkadaşlar. Katmercilerin bana göre tek hatası ne? Burada kurumsal yatırımcı almıyor katmercileri. O hatası var, yoksa öyle bir durum var. Şimdi geçelim arkadaşlar diğer hisse senedine Otokar'dan sonra. E, Papil. Papil'e baktığımız zaman e, karnesine Papil'de büyümesinde yine bir sıkıntı görüyoruz ama borçluluğu çok iyi, karlılığı da fena değil. Takas analizine baktığımız zaman takas analizinde bireysel yatırımcının zaman zaman alıp sattığını biraz yatay yükselen bir trendde olabilir gibi görünüyor. E, kurumsalda biraz aşağıya geliyor. Kurumsalda son dönemlerde bir artış olmuş Mayıs ayından beri, belki bu savaş ortamından sonra Papil'de. Dolayısıyla ben burada yine bireyselin daha etkin olduğunu görüyorum. E, kurumsala göre ben o şekilde görüyorum grafiği. Siz farklı yorumlayabilirsiniz tabii ki. Şimdi e, detaylarına baktığımız zaman E, Papil'de zaten kurumsal etkili olsa son dönemlerde kazandırırdı arkadaşlar. Şimdi hisseye baktığımızda şu e, üçlü tepe diyebileceğimiz omuz baş omuz aslında iyi bir grafik yap çizmemiş. Yani burada şurada otuz bir lirayı aşağı kırarsa buradan daha aşağı e, hareket edebilir omuz baş omuz formasyonuna göre. Buradan işte geldiği zaman otuz liraya kadar sarkar mı bilmiyorum ama şurada otuz iki liraya kadar sarktığı zaman R S I aşırı satım bölgesine girecektir. Oradan tepki verecek mi vermeyecek mi? Buna bakmak gerekiyor. Şu anda da R S I beyaz çizginin altına sarktığı için satış bölgesine girmiş gibi görünüyor. Teknik anlamda da çok iyi bir fotoğraf vermiyor aslında. Ödenmiş sermayesi iki yüz altı milyon, nette de zararda bir hisse senedi. Bundan dolayı da satış yemiştir. Otokar'da olduğu gibi. Arkadaşlar piyasa değeri yedi milyar, yedi milyarlık piyasa değerine yüz elli dokuz milyarlık zarar açıklamış bir hisse senedi. Defter değeri iki lira, hisse otuz dört lira. Bu, bunu da e, dikkatimizden kaçmadı arkadaşlar. Bu şekilde Papil'in durumu da bu. Geçelim diğer hisse senedine arkadaşlar. S D T R. S D T R'nin karnesine baktığımız zaman burada büyümesinin yine zayıf olduğunu S D T R'nin görüyoruz. Borçluluğu iyi, borcu yok. Karlılığına baktığımız zaman karlılığından nötr görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman bireysel yatırımcının biraz, yani son dönemlerde şurada nerede, Nisan ayından itibaren artırmış. Mayıs'ta bir satış yapmış. Kurumsal yatırımcının sattığını görüyoruz arkadaşlar. Kurumsal satıyor, bireysel alıyor. Burada S D T R'de şey yok. Yani bu takas analizi bakımından negatif olduğunu söyleyebilirim size. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman S D T R arkadaşlar detaylarına baktığımız zaman şu şekilde bir yük, e, aşırı satım bölgesine girmiş hisse senedi. Aşırı satım bölgesine şurada R S I'nin girdiği için bir tepki veriyor ve kendini şu R S I'nin beyaz çizgisinin üstüne de atmayı başarmış. Yani burada aşırı satım bölgesine ge- gelmiş olduktan sonra verdiği bir tepki var. Hisse senedinin e, detaylarına baktığımız zaman o da elli liradan ilk tavanını yapmış yeni halka arzlardan bir tanesi sayılır. Ve dört yüz altmış iki lirayı görmüş. dört yüz altmış iki lirayı gördükten sonra zaman zaman satış yemiş. Tekrar görmüş dört yüz altmış iki. Orayı gördükten sonra satış yemiş, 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 yemiş. Büyük bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Büyük düşüş yaşadıktan sonra burada R S I aşırı e, satım bölgesine girdiği zaman tepkiler veriyor. Bu şekilde tepkiler veriyor. Yine aynı şekilde tepki vermiş. Burada yeni bir kanal oluşumundan söz etmemiz için iki yüz yirmi yedi liranın üzerinde burayı kırması gerekir. Bunun üzerinde kalıcı olması gerekir ki artık şu düşeni kırdı, yukarı yönlü hareket ediyor diyebilelim. Bu birçok da sermaye artırımı yapmış bu hisse senedimiz. Detaylarına baktığımız zaman hisse senedinin zararda olduğunu görüyoruz.
F K'sı iki yüz yirmi altı lira, piyasa değeri on bir milyar, on bir milyarlık piyasa değerine karşılık elli dokuz milyarlık milyonluk zarar açıklamış bu hissesine. Defter değeri otuz üç liralık defter değeri var. F K oranı da yüksek bir hisse senedi arkadaşlar. Şimdi şöyle genel olarak baktığımız zaman burada zararda olan hisseler var, karda olan hisse, hisseler var arkadaşlar. Burada mesela Aselsan zaten devletin kurumu ve e, yükselen bir trend içerisinde olduğunu görüyoruz ama agresif yükselişler yapamıyor. Bunun sebebi de sermayesinin biraz fazla olması ama karlı bir hisse senedi. Öte yandan e, katmercilere baktığımız zaman katmerciler ve otokarda bunlar savunma e, hissesidir ama aynı zamanda otomotivde üretiliyor. Katmercilerde sadece savunma araçları dışında yan bazı araçlar da var. E, hisse senedi burada karlı olmasına rağmen katmercilerin e, kurumsal yatırımcının almadığını, tercih etmediğini görüyoruz. Bu hisse senedini bundan dolayı yükselememiş arkadaşlar. Onun dışında da Altınay'ın iyi olduğunu görüyoruz. Altınay'da hem karlılığının olduğunu görüyoruz. Kurumsal yatırımcı da almış Altınay'ı. Bu şekilde bir performans sergilemiş. S D T R'de aşırı satım bölgesine girdiği için biraz da konjektürden de yararlanarak pozitif ayrışmış arkadaşlar. Savunma hisselerine bir göz atmak istedik. Çünkü bu dönemde İsrail-Rus, İsrail, İran savaşı devam edecek gibi, uzayacak gibi görülüyor. Bu sebeple savunma hisseleri ön planda olacaktır. Bunlara bir bakış atmak istedim arkadaşlar. Tabii anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgi vermek amaçlıdır. Siz lütfen kendi araştırmanızı yapınız ve yatırım danışmanınızla birlikte hareket ediniz arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.